Merhaba arkadaşlar. Hepinize Ankara'dan sevgiler, saygılar. Engelli öğretmenlerimizin birçok sorusu vardı. Engelli öğretmen atamaları ne zaman olacak hocam diye soruyorlardı. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere 5-16 Kasım tarihlerinde bütçe kesin hesapları ele alınacak. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın kamu idareleri için bütçe kesin hesapları konuşulacak. Maliye Bakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı bunları onaylayacak, müzakere yapılacak bu konuda. Şimdi bu görüşmelerden çıkan sonuç önemli arkadaşlar. Burada 2023 yılının atamaları hakkında konuşulacak. Ne kadarlık bir atama ayrılacağı, ne kadarlık bir bütçe ayrılacağı burada ortaya çıkacak. Hem engelli öğretmenlerimiz için hem de diğer öğretmenler için bir karar alınacak burada. 2023 yılının atamaları hakkında. Peki duyurusu ne zaman gelir arkadaşlar? Ben size söyleyeyim. Şimdi 16 Aralık'ta bitiyor. Aralığın sonu, ocağın başı ya da engelli diğer atamalar için bu şekilde beklediğimi söylemiştim. Engelli öğretmenlerimizin ataması da bu şekilde bu tarihlerde olma duyurusunun bu tarihlerde gelme ihtimali var. Duyurudan bahsediyorum arkadaşlar. Ya da Ocak ayı içerisinde gelme durumu var. Yani Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer geçtiğimiz aylarda yıl sonuna doğru böyle bir atamın olabileceğini söylemişti. Hal böyle olunca da engelli öğretmenlerim ciddi bir beklenti içerisine girdiler. Fakat henüz açıklanmış bir atama engelli öğretmenlerimiz için olmadı. Engelli öğretmenlerim sosyal medya üzerinden engelli öğretmenlere 5000 atama etiketiyle seslerini duyurmaya çalışıyorlar. 5000 kadro talep eden engelli öğretmenlerimiz görev için hazır bulunduklarını belirtiyorlar. Dediğim gibi arkadaşlar, bütçe kesin görüşmeleri, yani kamu idarelerinin bütçe ve kesin hesapları üzerindeki müzakereler sonucunda atamalar şekillenecektir. Bu arkadaşlar önemli. Bütçe ve kesin hesapların kabul edilmesi, onaylanması önemli. Genel kurulda konuşulacak. 5-16 Aralık'ta 12 gün boyunca kesintisiz sürecek. Bunun sonucunda arkadaşlar aralığın sonu Ocak ayı içerisinde muhtemelen bir atama haberi gelmesini bekliyoruz. Umarım herkes hakkında hayırlısı olur.
Dediğimiz gibi arkadaşlar, bütçe kesin hesaplarının sonucunda 5-16 Aralık'ta görüşülecek. Bunun sonucunda Aralık sonunda veya Ocak ayı içerisinde engelli öğretmenlerimizin atamaları hakkında bir duyuru bekleniyor. Umarım herkes için hayırlısı olur. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.